Sevgili Polemik Haber takipçileri, hepinize Ankara İYİ Parti Genel Merkezi'nden selamlar. Ülke gündemi adeta yangın yeri. Rahmetli Süleyman Demirel'in dediği gibi mutfaklarda yangın var, yangın. İddialar havada uçuşuyor ve Ankara'da kafalar karışık. Bu durumu, ülke gündemini A'dan Z'ye siyasetin ve iktisadın, ekonominin, finansın, bankacılığın duayen ismi Sayın Cihan Paçacı ile konuşacağız. Sayın Paçacı, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Yani ülke tabii çok kötü, yönetilemiyor daha doğrusu. Dolayısıyla ülkenin bu konumu bizi ciddi şekilde rahatsız ediyor ve üzüyor. Ama inanıyorum ki ilk seçimde bu durum ortadan kalkacak.
Kalkacak. Efendim, çok ciddi ve derinleşen bir ekonomik kriz yaşıyoruz. Asgari ücret inanılmaz derecede eridi. Vatandaşın en temel ihtiyaç gıdadan faturalara kadar zorunlu harcamaları 3'e 4'e katlandı. Siz Türkiye'nin ekonomik kırılmalarında önemli noktalarda yöneticilik yapan ve bu süreci takip eden, set ve idare eden bir bürokrattınız. Nasıl görüyorsunuz? Nasıl toparlanır? Vatandaş ne ara nefes alacak? Nasıl yaşamını idame ettirip refahı, huzuru yakalayacağız? Bu noktada sizin değerlendirmeniz ve parti...
Hakan Bey, şimdi bugünkü yönetimle Türk ekonomisi maalesef çıkmaz bir sokağın içerisine girdi ve bu yönetimle bu çıkmaz sokaktan bir yere çıkamaz. Tıkandı. Ekonominin nefes alabilmesi, doğru yönetilebilmesi için mutlak surette bir iktidar değişikliği gerekiyor, iki sistem değişikliği gerekiyor. Şimdi Türkiye'de ekonomide kriz var. Ama sadece ekonomide değil, esas krizin kaynağı yönetim krizi. Türkiye yönetilemiyor. Bugün ekonomide kriz var, dış politikada yok mu? Dış politikada da kriz var. Eğitimde yok mu? Eğitimde de kriz var. Tarımda kriz var. Turizmde kriz var. Yani topyekün yönetim krizi, bir devlet krizidir bu aslında.
Şimdi bunun tabii temel sebebi her şeyden önce ülkeyi yöneten iktidarın beceriksizliği, plansız, programsız bir yönetim tarzı seçmiş olması ve sistemin değişen sistemden de Türkiye'nin bir kişinin iki dudağının arasına sıkıştırılmış olması. Bütün bunlar üst üste gelince Türkiye'nin bugünkü problemleri artarak devam ediyor. Şimdi ekonomiden bahsedelim. AK Parti iktidara geldiğinde biliyorsunuz 57. Cumhuriyet Hükümeti'nde bir kriz meydana gelmişti ve o kriz güçlü ekonomi programı ile adı altında, güçlü ekonomi programı adı altında bir program yapıldı. Hatta yurt dışından Kemal Derviş geldi. IMF destekli bir programdı. Ve bu program tabii ki vatandaşın canını acıtacak bir programdı. Ve program uygulamaya geçildi ama doğru bir programdı. Ve erken seçimlerle de o programı ortaya koyan iktidar mensupları mecliste ayrılmış oldular. Yani barajı aşamadılar. Vatandaş çektiği sıkıntının faturasını o günkü iktidar mensuplarına kesti. AK Parti iktidara geldi ve bu programı uyguladı. Yani Derviş'in programını uyguladı. Bozmadan uyguladı. 2007'ye kadar bir problem yaşamadan devam ettik. Tabii bu arada yurt dışından da ciddi bir döviz girdisi sağlandı. Ve bu gelen krediler, döviz girdileri maalesef doğru yerlerde kullanılmadı ve güçlü ekonomiye geçiş programı bittikten sonra işte hatanın temelinde, birinci temelinde bu var. Yeni bir ekonomik program ortaya konulamadı. Yeni bir ekonomik program ortaya konulamayınca ekonomi günübirlik yönetilmeye başlandı. Tabii bu da yeni sıkıntıları ortaya koydu. Bugün Türkiye'nin ekonominin içinde bulunduğu krizin ikinci temel sebebi de liyakatlı kadroların iş başında olmayışıdır. Hem bürokraside hem yönetimde. Ve bir diğer hatada Sayın Cumhurbaşkanı bu vahim hatayı yaptı maalesef. Ve Enflasyonun sebebinin faiz olduğunu söyledi. Faizi düşürmemiz halinde enflasyonun da düşeceğini ifade etti. Bu son derece yanlış bir değerlendirmedir. İktisat ilmine aykırı bir değerlendirmedir. Aslında faiz bir sonuçtur, sebep değildir. Eğer siz ekonomik dengeleri iyi oturtursanız faiz zaten düşer kendiliğinden. Şimdi bunu Merkez Bankası'na faizlerin indirilmesi talimatını verdi ki o zamanlar sanıyorum %24 civarındaydı politika faizi. Ancak Murat Demirel, o zamanki başkan, buna itiraz etti. Bu yanlış bir politika olur dedi ve diğer ekonominin dengelerini bozarız dedi. Ancak sözünü dinlemediği için bağımsız dediğimiz Merkez Bankası'nın ne kadar bağımlı hale geldiğinin de bir göstergesidir. Derhal bu arkadaş görevden alındı ve Murat Uysal getirildi. Murat Uysal ise Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatlarını yerine getirdi. %24 olan faizi %8,25'e kadar düşürdüler kısa bir sürede. Tabii düşürdüler ama enflasyon düşmedi. Yani biraz önce ifade ettiğim gibi bu yanlış bir değerlendirmeydi. Şimdi enflasyon o tarihlerde 12-13 civarındaydı ama politika faizi 8,25. Vatandaş parasını, tasarrufunu enflasyona karşı korumak zorunda. Gidip bankaya yatırsanız %7 faiz veriyordu o dönemde. Enflasyon 13. Yani %6 bir defa peşinen eriyor. Dolayısıyla vatandaş tasarrufunu dövize yatırarak korumak istedi. Tabii bir kısmı bu şekilde, diğer bir kısmı da dövizin döviz kurundan istifade etmek isteyen bir kesim vardır. Dünyanın her tarafında vardır bu. Ve onlar da dövize yöneldiler. Türkiye'de döviz tevdiat hesabı, yani toplam mevduatın %52'si dövize kaydı. Bu doğal olarak kurlarda yükselme meydana getirdi. Kurlar yükselmeye başlayınca ve Merkez Bankası kuru tutmak üzere, ki görevi değildir aslında, tamamen fiyat istikrarını korumaktır Merkez Bankası'nın görevi. Kuru tutmak üzere devlet bankaları üzerinden döviz satışına girdiler. Ve yıllardır biriktirdiğimiz, bu ülkenin biriktirdiği döviz varlığı, işte %128 milyar dediler, denildi ya, bu 130 milyardı aslında, satıldı. Şimdi tabii ki buharlaşmadı, karşılığında Türk lirası alındı, yani bir değer alındı. Burada esas olan Efendim?
Kamu zararı var mı orada?
Şimdi ona geleceğim. Kamu zararı kur farkından kaynaklandı. Hakan Bey, yaptığımız araştırmalarda bu satılan 130 milyar doların ortalama satış kuru ki bir kısmı diyelim ki 5.95'ten satılmıştır, bir kısmı 6.50'den satılmıştır. Ama ortalaması 6.20. Bugün dolar 8.70. Demek ki 2 lira 50 kuruş dolarda kurdan dolayı Türkiye'nin zararı var. 130 ile çarpın 325 milyar lira çok büyük rakamdır. Türkiye'nin kurdan dolayı zararı söz konusudur. 325 milyar lira ile neler yapılmazdı, neler yapılmazdı. Ve bu kadar büyük kur zararına uğrayan Türkiye üzerine pandemi de geldi. İşte pandemide esnafın düştüğü zarar, karşılaştığı zarar, EYT'lilerin karşılaştığı problemler, çiftçinin borçlarını ödeyemediği bir döneme gelmesi, bütün bunların sebebi yanlış ekonomi politikalarının uygulanması.
Efendim burada hemen siz bu 365 milyarı, 325 milyarı söylerken bizim biliyorsunuz hazine garantili, döviz garantili bir sürü yatırım var, borcumuz var.
320, 325 bugünkü kurlar.
Bu da ilgili süreci tetikliyor. Benzer zararlar da orada var mı?
Kesinlikle.
Nasıl tolere edilebilir? Bir şey yapılabilir mi? Yoksa Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi söke söke alırlar mı bunu?
Valla ortalama Türkiye'nin 450 milyar civarında döviz borcu var.
Evet.
Yani burada her kur artışının Türk lirası cinsinden ne kadar Türkiye'ye zarar verdiğini de ayrıca hesaplamak lazım. Şimdi bunları üst üste koyduğunuzda bugün Türkiye'nin çıkmaz sokağa girdiği, ekonomide çıkmaz sokağa girdiğinin bir sadece iki örneğidir bu verdiğimiz örnekler. Peki buradan nasıl çıkış olabilir? Her şeyden önce Türkiye'nin yabancı paraya ihtiyacı var, krediye ihtiyacı var. Kendi kaynaklarının da iyi kullanılmaya ihtiyacı var. Ancak bugün dünyada yaklaşık faiz oranları sıfıra yakındır. Yani gene dünyada ciddi bir para bolluğu var. Ama Türkiye'ye gelmiyor. Niye gelmiyor? Türkiye'ye güven kalmadı.
Evet.
Daha doğrusu yönetime güven kalmadı. Türkiye'yi yöneten ekibe güven kalmadı. Şimdi Sermayenin, yabancı sermayenin gelmesi için o ülkede her şeyden önce tam demokratik bir sistemin uygulanması lazım. Ayrıca yargının tarafsız ve bağımsız olması lazım. Bu iki unsur yoksa güven oluşmaz. Güvenin olmadığı yerde de para gelmez. Şu anda yurt dışından para bulamıyoruz. Ancak swaplarla idare etmeye çalışıyoruz. Sözlerimin başında ifade ettim. Bugünkü yönetim ve bugünkü sistemle Türkiye bu ekonomik krizden çıkamaz. Ekonomik krizden çıkması için dünyanın güven duyabileceği bir yönetim sistemi, yani demokrasinin tam olarak işlerlik kazandığı, yargının tarafsız ve bağımsız olarak karar verdiği bir ortam ve liyakatlı kadrolara ve yöneticilere, siyasi kadrolara ve bürokratik yöneticilere ihtiyaç var. Bunu da gerçekleştirecek olan sandıktır, seçimdir. Biz muhalefet olarak erken seçim olmasını isterken bu erken seçim isteme gerekçemizin başında da bu problemlerin bir an önce halledilmesi ve vatandaşın da rahata kavuşması yatmaktadır.
Evet. Bu ekonomideki ağır tablo, ülke yönetimindeki ilgili sıkıntıları İYİ Parti önümüzdeki dönem sürekli yükseliyor. Yükselerek Millet İttifakı'nda önemli oyunculardan, oyun kuruculardan birisi olacak. Sizin İYİ Parti hangi ilkeler üzerinden ekonomiyi ayağa kaldıracak? Söylediğiniz ilgili kurumlardaki baskıları kaldıracak ve vatandaşı nasıl refaha erdirecek?
Tabii. Şimdi bugün işte açıklandı enflasyon rakamları. TÜİK'in açıkladığı, ki TÜİK bana göre de çok doğru rakamlar açıklamıyor. Üretici fiyat endeksi %42.89 olmuş. Yani %43 üretici enflasyonu oluşmuş. Üreticinin elde ettiği malların üzerine gelen zam %43.
Evet.
Bu tabii ki tüketiciye yansıyacaktır. Tüketici fiyat endeksi ise enflasyon %17.53 oldu. Şimdi Naci Ağbal'dan sonra, Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'dan sonra onun değiştirilmesi ve yeniden faizlerin düşürülmesi talebi maalesef bu enflasyon oranıyla yerine gelemeyecek. Yani %17.53'lük bir enflasyon çok yüksek bir enflasyondur. Ve öyle sanıyorum önümüzdeki ay da yine yüksek bir enflasyonla karşı karşıya kalacağız. Çünkü kurlar sürekli artıyor. Türkiye'nin üretiminin büyük bir bölümü ithalata dayalıdır. Dolayısıyla ithal mallar artıyor, fiyatları artıyor. Dolayısıyla enflasyonu bugünkü o çıkmaz sokaktaki tabloyla aşağı çekemeyeceğiz. Enflasyonun yüksek seyretmesi tabii ki vatandaşı çok ciddi rahatsız ediyor. Vatandaşın enflasyon cebinden paranın çıkmasıdır, çalınmasıdır. Bugün %17.53'lük enflasyon ile yönetilen ülke hemen hemen kalmadı birkaç ülke dışında. Dolayısıyla bugünkü yönetim, bugünkü AK Parti iktidarı artık yönetemez hale geldi. İYİ Parti olarak tabii ki ciddi bir hazırlık içerisindeyiz. Ben iddia ediyorum İYİ Parti'nin ekonomik kadroları hiçbir siyasi partide yok. Eski Merkez Bankası Başkanı Durmuş Yılmaz Bey İYİ Parti'de politika yapıyor. Profesör İsmail Tatlıoğlu iktisatçı İYİ Parti'de. Profesör Ümit Özlale ki bugün dahi yurt dışındaki üniversitelere derse gidiyor iktisat konusunda. Bizde Kalkınma Politikaları Başkanlığı'nı yapıyor. Erhan Usta DPT'den yetişmiş ve Türkiye ekonomisini çok iyi bilen bir arkadaşımız. O bizde politika yapıyor. Ben işte sizin de ifade ettiğiniz gibi Türkiye'nin en büyük bankalarında genel müdürlük yapmış bir arkadaşınız olarak böyle bir ekonomi kadrosu, çok güçlü bir ekonomi kadrosu var. Ve tabii ki programlar hazırladık. Yeni programlar, yeni projeler hazırlanıyor sürekli. İşte birkaç gün önce Artagan isimli bir projeyi açıkladık. Bu kayıt dışı ekonomiyi kayıt içine alma programı. Onun dışında bizim bilgi ekonomisine geçiş ve dijital dönüşüm adı altında bir programımız mevcut. Orada da değişen dünya şartlarına uyumlu bir ekonomi politikası uygulamak istiyoruz. Dünya dijital bir yere doğru gidiyor. İşte medyada da siz de biraz, evet medyada da böyle. Şimdi dünyanın en büyük 5 büyük şirketine baktığınızda bunların tamamı dijital evet şirketlerdir ve bu şirketlerin değeri de toplam 5 tanesinin değeri 8,5 milyon dolardır.
Bunların milyon, evet, trilyon dolar, evet trilyon dolar, özür dilerim.
Trilyon dolar. Trilyon dolar.
Tabii bunların sermayelerine baktığınızda para değil bilgi, sermaye bilgiye dayalıyor.
Evet.
Ve bu şirketlerin sahipleri de genç genç çocuklar yani. O bilgiyi üreten insanlar.
Evet.
Dolayısıyla dünya buraya giderken eğer kendi ekonomisini dijital bir dünyanın içerisine ona uygun hale getirmeyen ülkeler dijital dünyadan istifade edenlerin sömürgesi olacaktır. Bir örnek vereyim. Matbaanın icadı Osmanlı'ya 200 sene sonra gelmiştir. Onun acısını halen yaşıyoruz.
Çok doğru.
Dolayısıyla biz bu değişen dijital dünyaya uyum gösterecek bir program ortaya koymamız lazım. İşte hazırladığımız Bilgi Ekonomisine Geçiş ve Dijital Dönüşüm isimli program da bunu öngörüyor. Bu program aslında dünyada bazı ülkeler tarafından uygulanıyor. Mesela Güney Kore'de uygulandı. Uygulamaya başlamadan önce Güney Kore'nin milli geliri kişi başına 10 bin dolardı, bugün 35 bin dolara çıktı. Yani uygulayan ülkeler ciddi bir yol aldılar ve programın en cazibeli bölümü de bu program gençlere yönelik bir program.
Yol aldılar.
Çünkü dijital dünyayı gençler bizlerden daha iyi biliyorlar ve daha iyi uyguluyorlar. Dolayısıyla bu programı uygulayacak olan da Türkiye'deki gerçekten beyni ışık saçan gençlerimiz olacaktır. Hem gençlere istihdam sağlamış olacağız hem de bizatihi ekonominin içerisine bu gençlerimizi sokmuş olacağız. Tabii bütün bunları yapabilmek için seçimlerde başarılı olmak gerekiyor. Vatandaşın bize hadi buyurun demesi lazım.
Evet.
Evet.
Evet efendim, şimdi toplumun önemli bir kesiminde İYİ Parti kurulduğu günden beri teveccüh görüyor. Millet İttifakı'nda ve Türkiye'de şu anda siyasi değer olarak yükselişte, yükseliyor. Önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Meral Akşener Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olacak mı? Bu konuda çalışmalar var mı? Neler söyleyeceksiniz?
Tabii şöyle, biz Cumhuriyet Halk Partisi, Saadet Partisi ve Demokrat Parti ile birlikte bir seçim işbirliği yaptık biliyorsunuz 2018'de. Daha sonra 2019'daki yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi ile yine bir seçim işbirliği yaptık. Önümüzdeki seçimlerde de Öyle görülüyor ki bugünkü sistemle yine bir seçim işbirliği yapılacaktır. Çünkü sistem bunu gerektiriyor. Tabii bu seçim işbirliğini yaparken <clears throat> Millet İttifakı olarak bir Cumhurbaşkanı adayı gösterilecektir. Bizim öngörümüz bir çatı aday gösterilmesi konusunda bir partiler anlaşırsa uygun olacağını düşünüyoruz. Ama peşinen bu mutlaka böyle olacaktır demiyoruz. Tabii bunlar diğer siyasi partilerle görüşmeler sonucunda ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla bugünden Cumhurbaşkanı adayımız şudur demek yanlış olur. Ancak tabii ki bir İYİ Partili olarak Cumhurbaşkanı adayının Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener olmasını gönülden arzu ederim. Ve doğru da olur. Bir kadının Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçilmiş olması dünyada Türkiye'nin imajını da düzeltir ve bir yere taşır, belli bir yere taşır. Bu çok önemli bence. Ayrıca Sayın Akşener çok tecrübeli bir politikacıdır. Türkiye'yi çok iyi bilen, Türk halkını çok iyi bilen, devleti çok iyi bilen bir insandır. Son derece uygun olur ama tabii önce ittifakı oluşturan partilerin ortak kanaatinin oluşması lazım. Sonra da vatandaşın bu icazeti vermesi lazım.
Efendim çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Estağfurullah.
Son olarak Polemik Haber izleyicilerine, takipçilerine bir mesajınız olacak mı?
<clears throat> Ülkede çok ciddi iddialar söz konusu.
Evet.
Bu iddialar aslında buzdağının görünen kısmı olduğu görünmeye başladı. Bu iddiaların mutlak surette araştırılması gerekir. Türkiye'nin yönetiminin mutlaka şeffaf hale gelmesi gerekir. Türkiye'de kamunun ve bürokrasinin liyakata göre bürokratların atanması gerekir. Ve artık yorgun olan, ki bunu Sayın Cumhurbaşkanı da ifade etti, metal yorgunluğu var dedi. Yorgun olan bu iktidarın da değişmesi gerekir.